Merhaba Kaan Bey. Merhaba abi kolay gelsin. 24 çok mu ha, abi? Nasıl? İyi ha, abi, açık, 24 abi, açık, mu? Açık açık bekliyorum. Tamam abi kolay gelsin. Tamam abi, sağ ol. Efendim. Ha, i̇yi geceler. İyi geceler. Ee, 11'e geçmenizi söyledim ama nedir bilmiyorum. Böyle bir tamam, şey. Tamam, okey. Okay. Ee, nasıl diyeyim şimdi bu saatte aradım. Estağfurullah, okey. Peki, on e bire geçmeniz için teşekkür ederim. Peki, tamam. Sağ olun. Alo. Kısa i̇şte bakma da, <laughs> 18 açık der misiniz? nasıl anlayamadım Özer Bey? 18 açık derseniz... 18 açık, tamam. Okey. Ama şu an uçakta. Öyle mi? Buraya mı i̇şte geliyor? Şu an uçakta, evet. evet ha. Buraya mı geliyorlar? Ha, evet, evet. ha. E, kaçta Kaçta iner? Yani 8.30 ana Peki görme ihtimalim var mı? Bu gece yok ama işte yarın dediğin gibi, yarın değil de perşembe e, günü ne yazdım hani perşembe konuşmuştuk ya. Hmm. Yani 5-10 yani dakikada yok mu ya yol üstünde onlar inmiştir gerçi. Yani evet Peki. şu anda zaten, zaten inmek üzere herhalde şu anda. Hı? İnmek üzere de yine istiyorsanız inince ben söyleyeyim ve 18'de çık diyeyim. 18'i söyleyeyim de. Oradan bir yere geçecek mi? Tabii, yani bir programı geçecek o yüzden. Alo. Reza Bey merhabalar. Merhabalar. Reza Bey şu şekilde yapabilir miyiz? Siz araçtan şey olmazsınız, araçla beraber olursunuz. Biz makamla beraber takip ederiz. Belli bir noktadan sonra Sayın Bakanımız sizin araca geçer, oldu mu? Benim araçta, yani ben araçta Aha, takip ya. ederim sizi. Aynen. Doğru Aynen. bir noktadan sonra ben durduracağım. Olur. Hı -hı. Tamam olur. Ondan olur. sonra sen bakalım üstünü alacağım. Olur tamam okey olur. Peki teşekkür o ederim. O zaman ben şoförü de almayacağım yanıma. Ha daha güzel olur. Eğer evet. siz beraber şey yaparsanız evet. daha güzel evet, olur. Evet yavaş yavaş gideriz. Olur. Sadık selam. Selam abi Ne dersin? Ne bizim bizim rahmet sana. Ha şey Sadık sen sana bir zahmetim var. Ha şeyden abi O 25 Çinel onu dostumuzla danış. Ho. Ona bir tane salim, selamet adam yolla. Bir tane Ho. çağız vereceğim o cetsin. Aha, özüm, özüm daha? Yo, fakat çağız vereceğim. Sen özün cet hava peymeyle. La peş et Sen ulan ben benim dereyağı çimin cebi yol düzelt. Özüm cetten zahmet olacak. Ama Yo, çok memnun oldum. Ee, bir daha da adres var. O bir insan bir daha 2 milyon euro 500 luk demişti muamadelesinde. Akşam Pierre <laughs> Cardin'den bir ders 54 halkarı al. 54'e şey Vakko'dan zattan. Değiştirme <laughs> kartını da içine koy. Başmağından zanat. O da yer içine. O 2 milyon para bir ver. Bir daha adres vereceğim. İstanbul'da parasın e, saat 9'da sabah akşam o eve tahvil veresin. Pulu indi kasadan alın. Pulu Abdullah'dan danış ama deliyip gör hardar bizim 2 milyon euro. Təşəş. Xəllənərəm. Arız, bəs Ankarıya getmirəm də, bu deyəm İstanbuldur. Yo, Ankarıya çəkilib çağırdılar səzak, qardaşım. Aha, əy biyxut. Bu gün gedim alım yoxsa hər olub. Bu gün gedəlsən zəhmət, ayradam da yolduya biləsən, müftənin adamın olsa. Yo, özüm gedim, öz güyəzə də. Get hava premium, bir də çağır verəcəy, o alacaq səgə. Söz vermişdi, təş. Sənə zəhmət də, təş. Xahiş edirəm. Qurbanam sənin. Qurbanam. Alo. Alo. Tamam. Salam. Salam Rıza. ben Ankara diyen, buna zarar Bu dedi, diğer şeyden ne olmadı, diğerinden ara. Hem de 25'ten var da. Ben var, telefonu bende yoktu, onu ben mesaj atsam. O şumarı 25 ardı Bu şu, şu dalısında 25 yazan. Özüm derdi da, bende yoktu onun da. Ama şu telefonun numarası. Baba şumarı 25'i verdim sana da, vermemişim. Yok, vermemişsin. Ondan siz buyursunuz şu falan. Ha? Siz ondan bir dana zayıf varın mı? Zayıf Mesaj yazacağım. Deyim de Ben yarım, indi fırız kastıyam, yarım saat 40 dakika sonra yetişirəm. O zayıfı evden gəlim alım, ya ay yerə gəlim. Tamam. Bəs müntəzirəm silfonuzda Ne? O da. Alo? Hadi. Yazıp şu evet. dışta işte geçer. Gordiyon ABM'de ol. Harit ol. Merkezi, alışveriş merkezi Gordiyon. Gordiyon? Gordiyon. Da, Gordiyon. Orada... Gordiyon'da harit olun. Sersiz biraz az daha. Yazıp ki yani her alışveriş ben çaldın acayip orada dersciydi zaten cırak birimiz ya. Aha, böldüm. Ben şimdi oradan size de varım. Siz mesajı da aslında onu açmanı orduya. Ben gordiyan acayip sen. Ben şimdi olağan yakınlığındaydım evet. evet. şimdi alışveriş yapıyorum her dedik gordiyan. Hala. Hada. Tale? İç içimde tabe body shop var. Ben. Padişah o yanındakı dəst süydə, Qudrullah orada 2 dəqiqə, 2 dəqiqə orada yandı. Bir daha hazırlayacaq. Tamam, sağ ol. Padişah soruş, 3 min dəfədir o yanındakı dəst süydə. Bəlkə orada etməmişəm. Tamam, təb. Hə, tamam. Salam, salıqçı rəhval. Bəşirin ayatı. Ha, şeyə baxım oldu. Ha, şeyə. Var da, indimən sizsiz bir təoziq rəsmə, o əlimdədir o namə. Be əzafə. O namədir. O saxlasa bax lazım olacaq. Yaxşı, o heç vaxt. İndi de, o... adres var. O çevirdim sənə. Suno tərəfindədir. Oh. Axşam saat 9-da CCPR Karivakdan gəlməyəscə kocshallar var 54-ə. 54'de. Xoş. Oh. 52-dən. Xoş. Oh. İçəridə də de dəyişmə de kartı köçü, dəyişə bil üçün. O usul, bir dəstə başmaq. O qaldırımda usul ola yerləşsin içə. Axşam apar və şeydir də o. Azdə göndərəsən. Xoşdur, şeyin o işlədığımız yerin müdirə hamilidir. Aha, bildim də. Yaxşı. Adın, filanın ki, mən kimə verdim. Adını deyəcəm, hamısını deyərəm belə. Yaxşıdır. Fəs, mən təzrirəm də. Bir də alırsa, 2-dir da o? Hə, hə. Yaxşı oldu. Nəhsə, xoda.